Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ee, insanın iki vecih ibadeti olduğu söylenmişti önceki derslerde. Şimdi de ikinci vecih ibadeti okuyacağız. İkinci vecih huzur ve hitap makamıdır ki eserden müessire geçer. Eserden müessire geçer. Yani eser sahibine geçer. <coughs> Görür ki bir sani-i Zülcelal kendi sanatının mucizeleriyle kendini tanıttırmak ve bildirmek ister. Evet, kendini sanatıyla bir sani-i Zülcelal kendi sanatının muci, sanatının mucizeleriyle kendini tanıttırmak ve bildirmek ister. O da iman ile, marifet ile mukabeledir. Sonra görür ki bir Rabbi Rahim, rahmetinin güzel meyveleriyle kendini sevdirmek ister. <coughs> Bir Rabbi Rahim, Allah, rahmetinin güzel meyveleriyle kendini sevdirmek ister. Onu görüyor. İnsan onu görüyor. O da ona hasr-ı muhabbetle, tahsisi tab tabütle kendini ona sevdirir. Tahsisi tabüt. Kulluğunu bir şeye tahsis etme. Kendini ona sevdirir. Sonra görür ki bir mün'im-i kerim, yani Allah mün'im, nimeti veren, kerim olan, maddi ve manevi nimetlerin nimetlerin lezizleriyle onu perverde eder. Böyle etrafını lezzetli nimetlerle onu perverde eder. Beslemek, perverde etmek, beslemek demek, beslemek. O da ona mukabil fiiliyle, haliyle, kaliyle, hatta elinde gelse bütün haseleriyle, cihazatıyla şükür ve hamdü sena eder. O da şükreder. Neyle? Bütün haseleriyle, cihazlarıyla şükür ve hamdü sena eder.